Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yüz beş gen olmaya çalışacağız. Öncelikle ben bunlardan kasıyordum. Şey, bunlar, bunları vermiyorlar ki. Hiç vermiyorlar. Yalan atıyorlar işte. Versenize ya. Nereden veriyorlar ya? Arkadaşlar nereden verdiklerini yoruma yazın. Ve bu, bu videoya elli like gelirse ee, şey yapacağım. Neydi? E-futbolda da bu seriyi başlatacağım. Hı. Arkadaşlar bir de size bir şey diyeyim mi? Böyle gel nasıl yüz olabilir ya? Şu an kafayı kırdım. Bir de size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eğer yüz abone aboneye <laughs> ulaşırsam ne yapacağım biliyor musunuz? Bana yorum atanlara. Bana sadece yorum atanlara. Herkese abone olacağım. Ama bana benim kanalımı yüz abone yaparsanız e, size işte ne yapacaktım? Ben hemen unutuyorum ya. Ben unutkanlığım çok. E, hepinizin kanalına abone olacağım ama sadece yorum atanlara. Ama yeter artık ya. Adam bana böyle, böyle yapıyor. Attı. Aa, kardeşim vurdu ve üst direkten gol girdi. Ya bir yürü git ya. Abi ne yapıyorsun? Kafasız herif. B G. <laughs> Öyle garip isim var ki. Hmm. Mama attı. Hocam el yaptı. Kızı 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 kızı. Ha. Ha, ha, ha. Tamam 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 tamam. Kaka halleder. Vur lan buradan. Ya çıksanız önümden. Kafasız. Adamların beyni sıfır ya. Kafa sen sıfır ya. Bizim okulda öyle bir çocuk var. Herkese kafa sen sıfır ya diyor. Bu ne Allah Allah diyor. Ya. Oh. Al Done. At çalımını. Atsana çalımını. Arkadaşlar bu oyuncular beni sinir ediyor. Ben de sana sarı kart çıkarırım. O zaman sen de ölürsün. On bin dolar vereceğim. Attı. Bravo. Tebrikleyin şunları. Oh, Yapıştıracağım buradan. Kornerden gol atacağım lan. Beckham'la. Beckham sen sol ayak değilsin ya. Lan oğlum. Kafasız herif. Sana kornerden gol at dedim ben. Şut attım. Orta aç demedim. Bu Beckham'ı da var ya. Var ya bu Beckham'ı. Ben bu Beckham'ı döveceğim bu Beckham'ı. Hmm. At Tony, Tony hallet her şeyi. Tony hallet her şeyi. Tony hallet her şeyi ya. Hmm. Sizi kadroya aldığıma dua edin ya. Bu Tony yüz ikilik yüz sekize çıkardık, hala berbat oynuyor ya. Tamam. Kaka hallet. Kaka halletsene. O hocam hocam. Öyle faul yaparsın, kalır top boşa. Golü de atar. Allah seni. Sol ayak vursana ya. Böyle bir orta açacaksın. Vuracak kafayı. Ma atamadı sen. Ya neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Hocam? Neredesin? Ya hocam ya. Ne? Ne? Allah sik. Arkadaşlar ben F C'yi sileceğim. Vallahi sileceğim. Video bitince sileceğim. Vursana o kaleye. Vur o kaleye şut ya. Böyle berbat bir şey bilmiyorum ben. Allah Allah. Bak top sürüyor Ayaz gibi. Hocam ya, döveceğim seni. Hocam. Hocam ya. Atamadın ki. Atarsın ne atarsın oradan. Abi Beckham. Başkan bu var. Başkan bu var, Beckham'dan bin kat iyi oynuyor. Beckham'la ben şu ana kadar hiç gol atamadım. O, hocam ya. Omuz atıyor ya. Vallahi. Hocam senin de o. Dokun o topa lan. Dokun o topa. Beceriksizler. Ya beceriksiz. altmış ikilik defansı geçemiyor. El, pardon. <laughs> O, sinir etme adama, sinir etme. Yeme. Yeme, yeme. Vermeyeceğim kakasına da. Al Guruç. Guruç adamdır.
Adamın dibi olan Tone. Çünkü ben Tone ile doksan dört gol attım. Oo! Tek sen sağına atsana o çalımı. Beyinsiz. At çalımını. Hadi bakayım ne yapacağım. Kale senden intikamımı alacağım ben. Hadi bakayım. altmış altıda. Ağlama hadi oyna. Cüce. Ya şu kakanın da ben var ya. <laughs> Hadi çabuk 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 çabuk. Yetiştiremiyor ya. Hadi. O iki koş koş koş. Bak yazdı. İlk baştan arkadaşlar sinir oluruz. Herkes sinir olur. Ama iki daha atar. Eğer F C'yi silmemi istiyorsanız arkadaşlar beni yüz abone yapın. F C'yi de sileceğim. Brawl Stars'ı da sileceğim. on dört bin kupayım. Kaleci. Angura, angura. Anne. Bulutlara gitmek istiyorum. Tamam arkadaşlar devam ki. Ve doksan artı iki de bitiyor. Şu an var ya ben bu oyuna çok sinirliyim. Çünkü ben bunları yapıyorum, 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 yapıyorum. Ama o yüz iki paketlerini vermiyorlar. Bak şunları vermiyorlar işte.
Verin ya, verin ya, verin ya paramı. Verin oyuncuyu, verin oyuncuyu, verin, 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 verin. E verin ne verin işte. Bari uzatmalarda olsun ya. Ben nefret ettiğim şey bu. Böyle ayarlarda olsun. Ya oynamayacağım. Bugün video bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere ya.